Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size papuçları düşmüş bir bilgisayarı kendimiz nasıl papuç yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Hemen arkasını şöyle bilgisayarımı çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi şurada toplamda dört tane papucu var. Şuradaki duruyor, buradaki duruyor, bu öndeki ve buradaki düşmüş. Biz de ne yapacağız? Şimdi bu bilgisayara göre kendimiz bir papuç yapacağız. Hemen şöyle daha önceden ısıtmış olduğum silikon tabancam bulunuyor burada. Hemen şu noktalara bir miktar silikon döküyorum. Bu silikon arkadaşlar iyice ısınmış olması gerekiyor. Aksi takdirde istediğiniz sonucu vermeyecektir. Dolayısıyla öncelikle ilk yapmanız gereken mutlaka e, bu silikon tabancasının iyice ısınmış olması gerekiyor. Yani silikonun oldukça sıcak olması gerekiyor. Aksi takdirde istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Evet, buradaki göz kararıyla öndeki papuçlara eşit olacak şekilde silikonumuzu döktükten sonra kurumaya bırakıyoruz. Şu anda silikon işlemimizi uyguladık. Artık olan silikonumuzu e, temizleyeceğiz. Bunun bu şekilde e, donmasını bekleyeceğiz şimdi. Burada bir miktar sıcak silikonu döktükten sonra kesinlikle hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Çünkü ellediğiniz takdirde bunun yapısını bozabilirsiniz. Ama en azından bu şekilde hem saydam bir görüntü olmuş oluyor. Yani bilgisayarımızdaki bu görüntü bozukluğuna sebep olmuyor. Aynı zamanda dokunmadığımız zaman çok daha sağlam ve sağlıklı bir silikon yapmış oluyoruz. Şimdi donduktan sonra tekrar size bunu göstereceğim. Bir miktar bunun şu anda donmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, papuçlarımız dondu. Şu şekilde hemen kameraya yakın olacak bir pozisyona alalım. Silikonlarımız bu şekilde dondu. Kurudular. Çok oynanmadığımız için biraz da saydamlık görüntüsü var. Bakın şurada orijinal papuçları duruyor hala. Burada da bizim takviye yaptığımız papuçlar. Diğer ucu da gösterelim. Diğer papuç da bu şekilde oldu. Böylece artık bu bilgisayar ne yapmayacaktır? Şöyle masalarda artık kayması önlenmiş olacaktır. Ya da bir tarafın alçak olması önlenmiş olacaktır. Hem bu şekilde bakın denge sağlanmış oluyor bilgisayarımızda. Hem de artık bu masada bunu hareket ettirmek, bakın şu anda itmeye çalışıyorum, oldukça güç hale geliyor. Yani bilgisayarımızda düşmüş olan papuçların yerine kendi çözümümüz olan sıcak silikonla birer tane papuç yaptık. Çok da sağlıklı oldu. Yüksekliğini de diğer papuçları gözlemleyerek, yani şöyle yandan eğer görünecek olursa şöyle biraz Diğer papuçları çok geçmeyecek şekilde yüksekliğini de ayarlamanız gerekiyor. Eğer çok yüksek veya çok alçak olursa da tabii ki gene bilgisayarımızın dengesi bozulacağı için sağlıklı olmayacaktır. Ama düşmeyen, eğer kendi üstünde orijinal papuçlar varsa veya hiçbiri yoksa hepsini eşit şekilde dengeleyerek silikonu dökerseniz bilgisayarınıza kendi papuçlarını kendiniz papuçlar yapabilirsiniz. E, bu dersimizde de size papuçları düşmüş olan bir laptopa kendi yöntemimizi uygulayarak birer tane silikon papuç yapmış olduk. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Başka çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.